Of. Ne yapsam? YouTuber'da hiç abone kazanamıyorum. Ben nasıl abone kazanayım? Of. Hiç YouTuber'da abone kazanamıyorum lan. Nasıl da abone kazanayım? İşte bir tane geldi. Ay, nasıl kazanayım lan? Böyle olmayacak. Bir tane düşünmem lazım biraz. Of ya, nasıl kazanayım? Nasıl kız yapmam gerek? Hiç defa Enes Batur'u geçemedim. Ben nasıl abone kazanayım? Yes! Ben nasıl? Ah! YouTuber'ı kazanamadım, öldürmem gerekiyor. Kız yapmalıyım. Bunlar çok bana küçük oldu. Biraz da Popit'le mi oynasam acaba? Yürü lan. Acaba ne yapsam? Bir gün YouTuber olmalıyım.
I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive.